Ali abi sen ne düşünüyorsun bu güncelleme hakkında?
Ben zaten fikrimi belirttim.
Gir topu.
Aşırı derecede zor şey yapması. Nasıl desem. Maxlamak aşırı derecede zor ama. Şöyle düşün Mo.
Look at me.
Herkes aynı süreci yaşayacak. Anladın mı? Yani tutup da senin
Ama yaptılar.
I'm so overpowered about this.
ayarında dünyada çok oyuncu yok. Anladın mı? Herkes aynı süreci. Mesela ben bile çok zorlanacağım yani, anladın mı? Dolayısıyla herkes aynı süreci yaşayacağından dolayı çok şey değil yani.
They say she's too wrapped up in herself.
Zamanla herkesin olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki kısa sürede olmayacak bu.
Try my new perfume.
Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ama senin dediğin gibi bayağı zor yani. Onu ben zaten hesapladım. Bayağı zor maxlanmak ama dediğim gibi yarısı çabuk, çabuk maxlanacak da yarısı geç maxlanacak bir şey değil.
Time to update my blog. So gonna win everything.
Parası olan bile zor maxlanacak yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Ben aslında bir evet haklısın haklısın.
Yanlış mıyım?
Yani bayağı bir para yatırmalısın maxlamak için.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet. Veya para yatırmayacaksın. Akışına bırakacaksın işte.
Ben az sonra bu oyundan sonra ana hesaba geçeyim. Orada çünkü benim Mac'im var düşük. O bayağı iyi burada.
Olur abi.
Arada sen ana hesabında buradasın değil mi oyunda?
Ha?
Evet.
Tamam.
Yık yık.
I can finally breathe again.
Ben ana hesabım. Arda sen de mi ana hesap?
Tamam bir hesabı değiştireyim.
Okey. Sen hesap mı değiştiriyorsun şimdi?
Hashtag winning.
Evet, değiştiriyorum momentumu.
Tamam.
Hashtag I'm
Nice.
Geldin mi?
Evet.
Tamam. Okey. Çok iyi. Chat siz ne düşünüyorsunuz ya bu şey 11 seviye hakkında, yani yeni eşyalar falan filan.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben zaten dünkü videoda bayağı bir yakındım bu mevzudan.
Hile.
I'm so overpowered about this.
Herkes benim görüşümü falan filan biliyordur diye tahmin ediyorum, en azından izleyenler. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce normal mi yani?
I'm like feeling so attacked right now.
Allah siz, arkamdan geldi adam. Ben onu Mo zannediyorum ha. Gol mü yedik?
Pardon.
Hayır, tamam.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam.
Aynen. Ona alsın. Nice.
Tamam, geldim.
Try my new perfume.
Tamam, birini aldım. Tuttum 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 Mortis'i. Tutamadım.
Bana ver topu abi atayım.
Tamam, pardon. Okey.
Time to update my blog.
Güzel. Hepinizi çok zorlayacak.
I'm so overpowered about this.
Aynen, hepimizi çok zorlayacak diyenler var.
And I ooh. Gotta get rid of that.
Lan oğlum bu şey var ya bas. Tuttuğu zaman böyle sersemletiyor ya. Çok şey ya. Çok zor olacak.
They say she's too wrapped up in herself.
Çok zor.
Hashtag haters.
40 bin isteriz. Yapacağız inşallah ya zamanla.
From that angle.
Helal abi.
Ya ben ölüyorum bu maçta. Biraz
Topları
Ben de.
sıkıntılı.
iyi ha. Gerçekten güzel topları var.
They say she's too wrapped up in herself.
Aynen bence de iyi.
Hashtag haters. Time to update my blog.
Tam birini aldım.
Try some zombie by me.
Yavaşlattım.
Hı.
Hadi alacak beni.
Topu alsa gol atıyor ha.
<laughs> Son anda.
Topu alsa gol atıyor.
Aynen. <laughs> Son anda. Çok iyi. Oğlum bayağı zorladılar ha.
Hashtag no filter.
Evet.
Try some zombie by me.
Aynen.
Hadi bakayım İbrahim. Arkadaşlar bu arada like'ınızı atmayı unutmayın. Evet, iyi olur like atarsanız. Abi selam. Aleyküm selam. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Ondan sonra YouTube'da bayağı bir yayın açacağım arkadaşlar.
I'm so overpowered.
Bakayım kaç gün kaldı.
About this.
21 gün 19 saat falan filan kaldı. YouTube'da ve Nonolive'da kupa kasma yayınlarımız başlayacak. Umarım 40 bin oluruz. 15 bin kupamız falan filan daha var. Yayın dışlarında da ben oynayacağım muhtemelen. Bir şeyler yapmaya çalışacağım.
I'm only here for the trophies.
İlla her şeyi yayın içinde yapacağım diye bir şey yok. Bakalım ne olacak ya. Ben de merak ediyorum. Bu sezon olmazsa bir dahaki sezon zaten oluruz. Çünkü çok yaklaşmış olacağız. Böyle giderse zaten. Abi hep Mortis rastlıyor ya.
Evet.
Çok güzel.
Abi.
Bir de Ali abi Mortis'in 11 seviyesi var ya, deli bir şey ya, hile.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Evet. Yani 9, sen mesela 9 seviyesin.
Gotta get rid of that smell.
Hı hı.
Mortis 11 seviye. Yani hile yani. Mortis de çok belli ediyor. Top alsanıza.
Gelme.
Güzel. Oy uşağım <laughs> diyenler var.
I'm so overpowered.
About this.
Ne yapıyor mesela Mortis 11 seviyede?
Hasarı çok. 1350 hasarı yapıyor.
Oh, I can finally breathe again.
Bir de iyileşmesi 1680.
Canı çok fazla bir de.
Bir de çok aynen can, bir de hızı var. O şeyde çalıda çok aşırı hızı var.
Update my blog.
Evet, bir de hızı var.
Ne olacak şimdi Mortis'in? Nasıl mücadele edecek insanlar? O zaman biraz nerf yer değil mi?
Ya yok, Mortis'in alakası yok.
Oh, did someone here follow me?
Hı.
Gears'ın alakası var. Seviyeyle alakaları var.
Hmm.
<clears throat>
Ya ben şey yaptım.
I'm only here for the trophies.
Geçen denedim. İlk eşyamı kalkana basmak zorunda kaldım. Öyle mi oluyor ilk eşya?
Gotta get rid of that smell.
Kalkan fena değil. Kalkan iyi al abi.
Tamam da niye kalkana basıyorum ki? Yani bana niye seçtirmedi?
Kalkan daha çok can veriyor.
Hayır hayır, onu soruyorum.
Nasıl seçtirmedi mi?
Ha.
Seçtirmedi bana.
İlk başta seçtirmiyor.
Nasıl?
İlk başta seçtirmiyor.
Niye seçtirmiyor yani?
He, onu bilmiyordum.
Onu bedava veriyor çünkü random bir şekilde veriyor.
So gonna win everything.
Bilmiyorum. Herkese kalkanla başlattı oyun.
Çok saçma.
<laughs> Bence de saçma abi ama oyun öyle istemiş.
Totally not getting a friendship bracelet.
Aga be.
Evet abi. Ben Mortis'e gideyim mi?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ali abi sen sola git. Ali abi Ems'e git.
Tamam, ben sola gidiyorum. Okey.
Kanat değişelim.
Gotta get rid of that smell.
Tamam.
Helal abi.
Okey.
Yok ettik onu.
Tamam.
O taradı ulti var.
I'm a cool cat.
Ben yandan doğru gireyim mi içeriye? Güzel. Nice.
Hashtag winning.
Bak kasılıyor, anladın mı?